Evet sevgili arkadaşlar, bugün yapılan denemenin matematik bölümünün çözüm videosunu sizlere hemen aktarmak istiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkli teller ilk ve son parçaları bir santim olacak biçimde bükülerek şekildeki rakamlar oluşturulmuştur. Uğur oluşturulan rakamlarla bir cismin uzunluğunu ölçmek istiyor ve bunun için rakamların her birini düzleyerek kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkli düz teller elde ediyor. Elde ettiği düz teller ile uzunluğunu ölçmek istediği cismin birer uçlarını bir araya getirerek hizalayan Uğur, böylece cismin uzunluğu hakkında bir tahminde bulunabiliyor. Buna göre dört kök iki uzunluğundaki bir cismin uzunluğunun iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için Uğur'un kullanması gereken rakamlar hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diye sormuş bize. Şimdi buradaki her bir telin uzunluğunu hesaplayalım. Bu tel dört santim toplamda. Bu tel, bu tel bir, iki, üç, dört, beş santim. Bu tel bir, iki, üç, dört, beş santim. Bu tel bir, iki, üç, dört, beş ve altı santim. Şimdi burada dört kök iki uzunluğundaki bir cismin boyunu ölçeceğine göre, dört kök iki uzunluğunda bir cismin boyunu ölçeceğine göre bunun hangi tam sayılar arasında olduğunu belirleyebilen e, telleri seçmek zorunda. Bu da dört kök ikiyi içeri atarsak dördü on altı kere ikiden otuz iki, yani kök otuz iki santim. Bu da beş kere beş yirmi beş, altı kere altı otuz altı olduğu için beş ile altı arasında olacaktır. O zaman benim beş santim ile altı santim e, uzunluğunu belirten e, tellerin uzunluklarına ihtiyacım var. O halde e, şıklara bakalım hangisinde doğru gösterilmiş bakalım. Bu dört ve beş santimi ölçeceği için bu olmaz, istediğim değil. Bu beş ve altı santimi ölçebileceği için istediğim seçenek B. dört ile altıyı ölçer. dört ile altı arasında e, olduğunu belirleyemeyiz. Yani o mesafenin. Bu e, beş ile beş ile dört arasında yine. Bu da istediğim değil. Hangi iki tam sayı arasında olduğunu söylüyoruz. B seçeneğini beş ile altı arasında olduğunu bildiğimiz için bunu işaretleriz. Evet. İkinci sorumuzda Ahmet'in evinde üst üste konulmuş tabureler bulunmaktadır. Birinci tabure üzerinde duran kalemin yerden yüksekliği kök elli desimetredir.
İki, iki tabure üste konulduğunda üzerinde duran kalemin yerden yüksekliği kök yüz yirmi sekiz desimetre olmaktadır. yedi tane tabure üste konulduğunda en üstteki taburenin üzerinde bulunan kalemin yerden yüksekliği kaç desimetre olur diye bize sormuş. Şimdi burada yedi tabure üst üste konulduğunda boyu bir taburenin yedi katı olmayacaktır. Çünkü iç içe geçtiği için ilk taburenin üstüne eklenen değerlere bakmak gerekiyor. Yani şuradaki mesafeye bakmak gerekiyor. Onun için de her halükarda kalem konulacağı için kök yüz yirmi sekiz ile kök ellinin arasındaki farkı oluşturan kısımdır. Şu yeni eklenen taburenin oluşturduğu yükseklikler. O halde şöyle yapalım. Kök yüz yirmi sekizden, yani kök yüz yirmi sekiz dediğimiz sayı altmış dört kere iki olduğu için sekiz kök ikiden kök elli dediğimiz sayıdan çıkaralım. beş kök iki. Ne kadarlık bir farkı var? üç kök iki. Yani her yeni eklenen tabure burayı üç kök iki arttıracak. Peki yedi tabure üst üste konulduğunda dediğine göre en alttaki taburenin üstüne kaç tane tabure konulmuş olur? altı tane. Biri en altta, altı tane üç kök iki yükseklik arttırmış oluruz. Neyin üstüne? beş kök ikinin üstüne. beş kök iki ilk taburenin yerden yüksekliği artı altı tane o küçük yükseklikler. altı çarpı üç kök iki dediğimiz değer. Bu da ne yapacaktır? on sekiz kök iki yapacak. beş kök iki de eklersek yirmi üç kök iki olacak. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı. Sorumuz dört arkadaş sandalye kapma oyunu oynayacaktır. Oyunun kuralları şu şekildedir. Müzik çalar ve müzik sona erdiğinde her bir oyuncu sandalyeye oturur. Üslü sayı yaz, ifade yazan sandalyelerden en küçük değere sahip olan sandalyeye oturan oyuncu da oyundan elenir. İlk turda Ali üç numaralı, Oya iki numaralı, Hasan bir numaralı ve Ayşe dört numaralı sandalyeye oturduğuna göre kim elenecek diye soruyor bize. Yani burada değeri en küçük olan üslü sayıyı soruyor. Hemen değerlerini hesaplayalım. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti, bütün sıfırıncı kuvvetler bir olduğu için bir. dördün eksi birinci kuvveti bir bölü dört. Takla atacak çünkü. Eksi kuvvet. ikinin küpü sekiz. üçün karesinin tersi çarpmaya göre bir bölü dokuz. Burada en küçük olan tabii ki tamlılar değil. bir bölü dört mü bir bölü dokuz mu daha küçük? Paydası büyük olan daha küçüktür. O yüzden bir numarayı tabi, tabi, sandalyeye kim oturduysa o elenecektir. Cevap C seçeneği.
Dördüncü sorumuz Onur, Öpek, Ömer, İpek ve İnci yandaki kutudan üçer tane top çekecektir. Her bir öğrenci yukarıdaki harf yazılı topları çektiğine göre sıfır ile eksi bir arasındaki değere sahip en çok topu kim çekmiştir? Şimdi burada e, her bir üslü ifadenin değerlerinin hangilerinin sıfır ile eksi bir arasında olduğunu tespit edelim öncelikli olarak. Şimdi eksi üç üzeri eksi beş yazıyor A topunda. Eksi üç üzeri eksi beş bir kere sıfır ile eksi bir arasında bir değere sahip olması için e, takla atması gerekiyor. Tam sayının negatif kuvveti dolayısıyla ve eksi olması gerekiyor. Önce eksilik şartına bakalım. Eksinin tek kuvveti eksi üç üzeri eksi beş. Dolayısıyla eksi bir bölü takla atarsa üç üzeri beş olacaktır. Yani bu sıfır tamlı bir değere sahiptir. Hesaplamaya gerek yok. Eksili de olduğu için eksi bir ile sıfır arasında bir değere sahip olacaktır. Yani A topunu alabiliriz. E, sıfır ile eksi bir arasındaki bir top için. B topuna baktığımızda eksi altı üzeri eksi iki. E, parantez olmadığı için doğrudan eksi çıkacak zaten cevabı ve takla atacak. Eksi bir bölü otuz altı. B topunu da alabiliriz o halde sıfır ile eksi bir tam arasındaki bir değer düşündüğümüzde. C bir bölü yedi üzeri eksi üç. Bir kere artı bir değer olacak ve takla atacağı için yedi üzeri üç olacak. bir bölü yedi üzeri eksi üç. Yukarıya gelirse yedi. yedi üzeri pozitif üç olacaktır. Bu istemediğim bir C, istemediğim bir değer. C'yi eledim. D'ye geldim. beş üzeri eksi bir. bir bölü beş çıkacağı için yine eksili çıkmadığı için bu da elediğim bir değerdir. D'yi de istemiyorum. D de bu şartı sağlayan bir sayı değil. E'ye baktığımızda eksi iki üzeri eksi sekiz. Eksi iki üzeri eksi sekiz. Bir kere eksilik sağlanıyor ve e, nedir? Takla atacak mı? Atacak. Eksi bir bölü iki üzeri sekiz. Dolayısıyla bu da sıfır tamla eksi bir tam arasındadır. Bunu da istiyorum. E olacaktır. Eksi dokuz üzeri eksi dört bir kere çift kuvvet olduğu için artı olacak. Onu almıyoruz. F almıyoruz. Artı bir değer olduğu için almıyoruz. Eksi dört üzeri eksi üç eksi bir değer olacak ve dördün üçüncü kuvveti paydaya gelecek. Bu da istediğim bir değerdir. Yani G. Bunu da alacağım. Eksi bir bölü sekizin karesi pozitif geleceği için H'yi almayacağım. Şimdi bu işaretlediğim harflerden A, B, E, G'den en çok alan kimdir diye soruyor. Onur A, B'yi almış istediklerimden iki tane. İpek E ve G'yi almış iki tane. Şey, Ömer iki tane almış. İpek B, E, G, B, E, G üçünü de almış. İnci A, C, F birini almış sadece. En çok topu kim çekmiş? İpek, bu şartları sağlayan. Cevap C. Beşinci sorumuz e, ondalık e, çözümleme ile ilgili bir soru. E, ondalık gösterimi e, çözümleme ile ilgili bir soru. Çok da basit bir soru aslında. Diyor ki E, karşısındaki besin değerleriyle ilgili olan verilere ait sayıları çözümlemeyle eşleştirdiğimizde hangi şık doğru olur diye bize sormuş. Hemen K ile başlayalım. K çözümlemesini normal sayı haline getirirsek seksen dört virgül doksan iki olacaktır. Kim bu? Potasyum. Demek ki K potasyum olacak. O yüzden A ve C seçenekleri gider. Devam edelim. L'ye baktığımda iki çarpı on üzeri bir yirmi, dört çarpı on üzeri sıfır dört, yirmi dört virgül sekiz şeklinde bunu yazarız. E, bu da kime aittir? Kaloriye aittir. Kalori e, değeri olacağı için L'de cevap B seçeneği olarak çıkar. Altıncı sorumuz e, EBOB EKOK'la ilgili bir soru. Çokça çözdüğümüz ve basit bir soru. Diyor ki dikdörtgen şeklinde bir bahçenin kenar uzunlukları yirmi sekiz ve otuz iki metredir. Bahçenin kenarlarına köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıklarla e, fidan dikilecekmiş. Fidanların tanesi beş liraysa en az kaç lira gerekmektedir? Ne yapacağız? Bütünden parçaya gittiğimiz için bunların EBOB'larını alacağız. Bu bize fidanların arasındaki mesafeyi verecek. E, her ikisini birlikte hızlıca dörde böleriz. E, yedi ile sekiz gelir. Demek ki dörder metre aralıklarla dikebiliriz en yüksek. Bu durumda fidan sayımız da en az olacaktır. yedi fidan burası için gelecek. yedi fidan da karşısı var. otuz ikiyi dörde bölersek sekiz fidan bu kenara, sekiz fidan da bu kenara. Toplamda otuz tane fidan koymuş olacağız. Tanesi beş lira olduğu için otuz ile beşi çarpacağız. yüz elli T L gerekmektedir. Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuzda bir dikdörtgen e, verilip yukarıdan aşağı e, iki defa ikiye katlanarak dört kat hale getiriliyor. E, ve buradaki uçlarından, kısa uçlarından, e, ka-, ka-, kat izlerinden kesiliyor ve kısa uçlarından birleştirerek bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen yeni dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye bize soruyor. Şimdi biz bu katlanılanı tekrar açtığımızda e, şurada toplamda kağıt yukarıdan aşağı uzun kenarı boyunca dört tane eş kat, e, izi, üç tane kat izi olacak, dört parça olacaktır. Dolayısıyla şurayı bul-, bulmak gerekiyor. Burası zaten değişmeyecektir. iki yüz kırk ikinin ikiye böldüğünüzde yüz yirmi bir, karekök dışına çıktığında on bir kök iki. Kök yüz yirmi sekizin sekiz kök iki olduğunu düşünürsek dörde böldüğümüzde iki kök iki olacaktır. İşte elimizde bu dikdörtgenlerden kesince tam dört tane olacaktır kat çizgilerinin olduğu yerden kesince. Diyor ki bunları diyor kısa uçlarından birleştirerek yeni bir dikdörtgen elde edersek. Şöyle kısa kenarlarını yan yana getirirsek demek istiyor.
Bu şekilde e, elde edilen yeni dikdörtgenin çevresi ne olur? E, burası da on bir kök iki olacak o halde. Bu da on bir kök iki. on bir kök iki. E, ne yaparız? Şuradan başlayarak uzun kenarını toplarız. kırk dört kök iki. iki kök iki de kısa kenarı elde ettiğimiz yeni dikdörtgeni kırk altı kök iki. E, karşı tarafları da var bunların. Çarpı iki yapacağız. Çevresi için. kırk altı çarpı iki doksan iki olduğu için doksan iki kök iki olacak sorumuzun yanıtı. Bir doğrusal grafik var. Ee, burada müfredat dışı olduğunu düşünebilirsiniz ancak burada e, basit bir grafik okuma olduğu için e, yani doğrusal denklemlerle ilgili bir e, yapacağınız bir süreç yok. Tamamen grafiği okumanızla alakalı. Diyor ki e, burada grafiği okursak araç iki üzeri dokuz kilometre gittiğinde yakıtı dört üzeri üç litre yak-, yaktığını söylüyor. Yakıt tüketimini göstermektedir diyor. bir kilometrede kaç litre yakıt tüketir diyor. Şimdi burada kilometrede tükettiği yakıtı bulmak istediğimiz için şöyle düşüneceğiz. Kilometredeki tüketilen yakıt. Kilometrede yakıt. E, biliyorsunuz payda, payda aşağıda, pay burada olduğunda payda e, ilk değeri gösterir. Yani daha ekinden de şöyle anlayabiliriz. Payda da pay durumunu istiyor. Kilometrede kaç yakıt tüketir diye aklınızda kalabilir böyle. Kilometrede yakıt, yani neyi neye böleceğim diye düşünebilirsiniz burada. E, yakıtı kilometreye böleceğiz. Çünkü bir kilometredeki yakıtını bulmaya çalışıyoruz. O zaman dört üzeri üçü neye böleceğiz? iki üzeri dokuza. dört üzeri üç iki tabanına çevirirse iki üzeri altıya dönüşür. iki üzeri dokuza böldüğümüzde üstler farkından iki üzeri eksi üç. Bu da dil e, şu şekilde de yazılabilir. Nasıl? Takla attırılıp bir bölü iki üzeri üç şeklinde yazılabilir. Yani B seçeneğine ulaşılabilir. Evet, burada üç tane dikdörtgenin kısa kenar uzunlukları e, virgüllü sayılar şeklinde veya tam sayı şeklinde verilmiş. Uzun kenarları ise onun kuvveti şeklinde yazılmış ama e, kuvvetler bilinmiyor. Diyor ki e, bütün dikdörtgenlerin alanlarının eşit olabilmesi için sıralama nasıl olmalıdır? Şimdi burada hepsinin virgülsüz hali yüz elli beş olduğu için e, dolayısıyla virgül kaydırmayla bunu yüz elli beşte buluşturmaya çalışalım çarpınca. Çünkü sonuç itibariyle nihayetinde alan nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenardır. Bu değerleri çarpıp aynı sayıda buluşturmaya çalışıyoruz. E, yüz elli beş tam sayı olduğu için hepsi için kolay olacaktır bunu yapmak. yüz elli beşe tamamlamaya çalışalım. Şimdi sıfır yüz elli beşi yüz elli beş haline getirmek için virgülü üç kere sağa kaydırmak gerektiği için x'in üstünde üç olmalı ki bu işlevi yapsın. üç defa onla çarptırma işlemini yapsın. yüz elli beş zaten yüz elli beş olduğu için bunu on üssü sıfır yazabiliriz. Hiçbir e, çarpma etkisi olmayan bir değerinde olması için.
on beş buçuğu da virgülünü bir tane kaydırırsak yüz elli beşe ulaştıracağımız için üstüne bir yazmalıyız. O zaman x üç ise y sıfır, z de bir olmalı alanlarının eşit çıkması için. O zaman x, z ve y şeklinde ne yaparız? Sıralarız. Evet, onuncu sorumuzda da yine bir e, grafik şeklinde verilmiş. E, yol, zaman ve hızla alakalı bir soru burada verilmiş. Diyor ki e, A bisikletinin kök yirmi dört dakikada aldığı yolu bilmiyoruz. M. B bisikletinin de kök üç dakikada aldığı yolu N olarak göstermiş. Ama bisikletlerin ortalama hızları burada zaten sorunun içerisine verilmiş. Ee, şimdi dakikada kök otuz iki metre hızla gidiyorsa A bisikleti kök yirmi dört dakikada ne kadar yol aldığını bulabiliriz. Ne yaparak? Hızla zamanı çarparak. Kök otuz iki ile kök yirmi dördü çarpacağım. Tabii ki bunlar çok büyük sayı olduğu için böyle çarpmayacağım. Ee, zaten sorun soruda M bölü N oranı sorulduğu için isterseniz böyle bırakalım. Oranlanınca sadeleşte, sadeleşmeler olacaktır. Ee, B bisiklette ortalama dakikada iki metre gidiyormuş. E, kök üç dakikada aldığı yol ne olarak, ne olarak belirlendiğine göre iki ile de kök üç çarpacağız. Evet, bu M değeri, bu da N değeri. M'yi N'ye ne yapacağız? Böleceğiz. Kök otuz iki çarpı kök yirmi dört bölü iki kök üç diyorum. Şimdi e, kök otuz ikiyi kökten dışarı çıkaralım. dört kök ikidir. on altı kere iki olduğu için. E, kök yirmi dört de iki kök altıdır. Şimdi şuradaki ikileri dışarıdaki ikileri böldüğüm için götürebilirim. Kök altıyı da kök üçe bölerim. Kök iki gelir. E, kök iki ile kök ikiyi çarptım. iki. iki kere dört sekiz oldu. Sorunun yanıtı. Evet, burada on birinci soruda bir insan sekiz yıl yedi ay altı gün aralıksız bağırsaydı bir fincan kahveyi ısıtabilecek olan enerjiye eş bir enerji oluşturabilirdi diyor. Ve diyor ki bir fincan kahveyi ısıtabilecek enerji için gerekli olan bağırma süresinin gün cinsinden bilimsel gösterimi hangisidir? Şimdi burada şöyle yapalım. Ee, ne yapacağız? Burada verilen yıl ve ayı güne çevirip altı günle beraber toplayıp bu değeri bilimsel hale çevireceğiz. üç yüz altmış gün bir yıl kabul edin demiş. üç yüz altmışta sekizi çarpacağız. sekizi çarpacağız. Nedir? sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere altı kırk sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, dört elde yedi yirmi sekiz. yedi ayda iki yüz on gün yapacak yedi kere otuzdan. altı gün daha var. altı, dokuz, on, elde var bir. üç bin doksan altı gün. Bilimsel hale çevirmek için virgülü üç defa sola kaydırmak gerekiyor bu durumda. O halde bunu üç defa küçülttüğümüz için onun üstüne pozitif üç yazacağız. Ki dengelensin. Cevap D seçeneği.
Evet, on ikinci sorumuzda bir beş basamaklı şifrenin e, yıldız sembolü sabit kalacak şekilde sağ ve sol tarafındaki iki basamaklı sayıların aralarında asılı olması istenmektedir. Kasanın şifresinin e, için kare yerine kaç farklı rakam yazılabilir? O zaman kırk beş ile aralarında asılı olması lazım otuz küsürlü sayının. kırk beş üç ve beşe bölündüğü için o, o halde o oluşturacağımız kare ile birlikte oluşturacağımız şu sayının üç ve beşe bölünmemesi lazım. O zaman sıfır rakamı gelmez. otuz çünkü üçe de bölünür, beşe de. O halde kare yerine getirebileceğimiz rakamları yazalım. otuz bir olabilir. otuz iki olabilir. otuz üç olamaz, üçe bölünüyor. otuz dört olur. otuz beş olamaz, beşe bölünüyor. otuz altı olamaz, üçe bölünüyor. otuz yedi olur. otuz sekiz olur. otuz dokuz olamaz, üçe bölünüyor. Kaç tane sayı getirebildik? bir, iki, üç, dört, beş. Cevap B seçeneği. Evet, on üçüncü sorumuz. dört tane farklı esneklikteki yayların özdeş kütleleri asıldığında yayların esneme mesafeleri üzerlerinde belirtilmiştir. Kaç numaralı yay daha fazla esnemiştir? Yani en büyüğü hangisidir uzunluk olarak diyor. Hepsini kökün içine attığımızda anlayabiliriz. Bu kök kırk dokuz kökün içine girdiğinde bu kök elli. dört kök üçü içeri atarsak on altı kere üç kırk sekiz. üç kök yedi içeri atarsak üç kere üç dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Bu durumda en uzunu hangisi? altmış üç olan, yani bir numaralı yay olacaktır. Bir diğer sorumuzda K L M N dikdörtgensel bölgenin alanı A B C D dikdörtgensel bölgesinin alanına eşittir. A B C D zaten kare olduğunu yukarıda bize belirttiği için karenin alanını bulabiliriz. Kendisiyle çarpacağız kenarını. iki kök üç çarpı iki kök üç. Bu neye eşit? E, bu karenin alanına eşit. Bu karenin uzun kenarı belli, kısa kenarını bilmiyoruz. X diyelim. üç kök üç zaten M L uzunluğunu soruyor. O halde her iki tarafı neye böleceğiz? X yalnız bırakmak için üç kök üçe bölebiliriz. Amaç x'i bulmak. üç kök üçe bölüyorum. Kök üçler üçler gitti. Kök üçler gitti. iki kere ikiyi çarptım. dört kök üç bölü üç. dört kök üç bölü üç olacak M L kenarı. Evet, burada dairesel bir pist verilmiş. Çevresi altmış metre ve beş parçaya bölündüğü için her biri on iki metre olacaktır. Diyor ki A noktasından itibaren kök altı yüz metre uzunluğunda koruma şeridi yapılmış. Şeridin bitişi nereye gelir diyor. Kök altı yüzün yaklaşık değerine bakmamız gerekiyor. Ee, nasıl bakabiliriz? Ee, yirminin karesini dört yüz olarak biliyoruz. Ee, yirmi beşin karesini altı yüz yirmi beş olarak biliyoruz. Demek ki yirmi beşe çok yakın, yirmi beşten az. Ee, burada önemli olan şu. Sınır olan C noktasını geçiyor mu geçmiyor mu? Yani yirmi dördü geçiyor mu geçmiyor mu diye değerlendirmemiz lazım. Bu durumda yirmi dört kere yirmi dört beş yüz yetmiş altı olacaktır çarptığınızda. Bu değerin üstünde bir değerdir. O yüzden C D arasında bir yerde şerit bitecektir. Cevap B seçeneği.
on altıncı soruda altmıştan büyük, yetmişten küçük üç asal çarpanı olan sayıyı soruyor. Bütün şıklar altmış ile yetmiş arasında. üç asal çarpanı olanı bulmamız lazım. altmış altı ikiye bölündüğünde otuz üç, üçe bölündüğünde on bir, on bire bölündüğünde bir olacağı için üç asal çarpanı vardır. Yani cevap C seçeneği olur. Evet, on yedinci sorumuzda yüz otuz sekiz liralık faturasının e, kredi kartıyla taksitle ödemek istiyormuş. Birden büyük on ikiden e, az olacak şekilde taksit sayısı e, kaç farklı taksitle ödeyebilir diye soruyor bize. yüz otuz sekizin çarpanlarıyla bunu oluşturabiliriz. bir çarpı yüz otuz sekiz olur yüz otuz sekizin çarpanlarından çifti iki çarpı altmış dokuz olur. üç çarpı yirmi üç olur. Şey, e, düzeltiyorum. üç çarpı kırk altı olur. E, altı çarpı ne olacaktır? yirmi üç olacaktır. Şimdi burada taksit e, tutarı kaç farklı taksitle ödeyebilir dediği için bir ile on iki arasındaki çarpanlarına ihtiyacım var benim. Yani iki taksitle ödeyebilir altmış dokuz altmış dokuz, üç taksitle ödeyebilir bir ile on iki arasında, altı taksitle ödeyebilir. Başka da burada ödeyebileceği taksit sayısı olmaz çünkü on ikiyi geçiyor diğer sayılar. Bu da bir zaten. O yüzden kaç farklı taksitle ödeyebilir? üç farklı taksitle ödeyebilir. on sekizinci sorumuzda iki bin on yedi yılına ait bir takvimde diyor. Aynı anda gün ve ay kısımlarının tam kare sayı olduğu kaç yaprak vardır? Şimdi gün ve ay kısımlarının tam kare olduğu aynı anda diyor. Şimdi bir kere ayların tam kare olduğu sayılar nelerdir? Ee, birinci ay, dördüncü ay ve dokuzuncu aydır. Bunun dışında tam kare olan bir ay numarası yok. Ee, peki günlerin tam kare olduklarına baktığımızda şimdi birinci aydakini düşünelim. Birinci ayda e, birinci gün tam karedir. Dördüncü gün tam karedir. Dokuzuncu gün, birinci ayın on altısı, birinci ayın yirmi beşi yine tam karedir. E, her ayda bu kadar, bu günler bu şartı sağlayan günler olacaktır. Buradaki tam kare olan aylarda. Yani şöyle üç nokta koyalım. E, beş, on, on beş tane böyle bir durum oluşacaktır. Burada hortum uzunlukları verilmiş. on dokuzuncu soruda bunları en büyük hortumu en küçük hortuma bölmemiz isteniyor. Önce tabanlarını aynı hale getirerek en büyük ve en küçüğün hangisi olduğunu tespit edelim. iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvvetidir. Karesini aldığımız için de üç üzeri on olacaktır. seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. Ee, üçüncü kuvvetini aldığımız için de üstün üstünden üç üzeri on iki olacaktır. yirmi yedi üçün küpü üstün üstünden üç üzeri on sekiz olacak. dokuzda üçün karesi üstün üstünden üç üssü sekiz olacak. Dolayısıyla en uzun hortum üç üzeri on sekiz, en kısa hortum üç üzeri sekiz çıkacaktır. Bu bunun kaç katı uzun, e, uzunluğundadır dediği için üç üzeri on sekizi üç üzeri sekize böleceğiz. Kaç katı diye sorduğu için üç üzeri on olacak.
Evet, denememizin son sorusundayız. Ee, burada e, bir satırı okyanus okyanus şeklinde tekrar eden kelimeler, diğerine de kida kida şeklinde tekrar eden kelimeler yazılmış. Diyor ki e, dördüncü sütunda A harfleri alt alta gelmiştir. Kaçıncı sütunda tekrardan A harfleri alt alta gelir? Şimdi burada şu önemli. E, zaten alt alta geldi, yani başlangıç sütun numarasını biliyoruz, dört. Bundan sonra okyanustaki A harfinin tekrar gelişini, periyotlarını kaç harfte bir, kaç sütunda bir geleceğini, Kida'nın A harfinin kaç sütunda bir geleceğini bulup bunların ortak katı kadar ilerlemeliyiz. Okyanus yedi harfli bir kelime olduğu için yedi harf sonra tekrardan A gelecektir. Yani bu yedi sütunda bir tekrar eder. Bu dört sütunda bir tekrar eder A harfi. İkisinin ortak kutu e, katı, düzeltiyorum, yirmi sekiz sütun olacaktır. yirmi sekiz sütun sonrasında yine A harfleri alt alta gelecek. E, dördüncü sütundan yirmi sekizinci sütun sonrasına gitmek için hangi sütuna geliriz? otuz ikinci sütuna geliriz. Evet. Denememizi böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Orta zorlukta bir denemeyi geride bıraktık. E, çarpanlar, katlar, üslü ifadeler ve e, kareköklü ifadeleri kapsayan bir deneme idi. İnşallah başarım düzeyiniz yüksek e, gelmiştir diye e, umuyorum. Bir sonraki denemenin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.